25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında Güvenli Şişli eylem planı da devam ediyor. Şişli sınırları içerisinde bulunan 25 mahalle muhtarı ve azalarına Şişli Belediyesi ve Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı işbirliği ile şiddetle mücadele konusunda farkındalık semineri düzenlendi.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında Mor Çatı Vakfı ile bir etkinlik düzenledik. Aslında topluma temas eden ilk muhtarlarımız ve azalarımız, onlara yönelik bugün gerçekleştirdiğimiz 25 mahalle muhtarımızın ve azalarımız katılım gösterdi. Bu eğitimlerimizin ilk ayağı diğer birimlerimizde de bunun devamı gelecek.
Kadına yönelik şiddet bir cinsiyet eşitsizliği meselesi. Biraz bu eğitimde de bunu vurgulamaya çalıştık. Çünkü bu yaklaşımla aslında bütün kadına yönelik desteklerinde kurgulanması gerekiyor. Yerel yönetimlerin burada rolü çok büyük. Çünkü kadınların bilgiye erişimi de, doğru bilgiye erişimi de çok zor. O nedenle muhtarların aslında mahallelerde çok kilit rolü oluyor. Kadınlara verdikleri bir doğru bilgi, onları yargılamadan dinledikleri bir paylaşım kadınların şiddetten uzaklaşması için çok hayati önem taşıyor.